Tamam hocam.
Koy.
Devam.
Ahmet.
Paslı paslı paslı.
Bura Ahmet.
Evet, iki sıfır. Başla. Faul.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Ertuğrul kullan.
Ne yapıyorsun oğlum?
Baraja, baraja. Oğlum baraja, baraj.
İnşallah.
Biraz daha geriden. Evet, başla.
Bak bak Ertuğrul bak böyle vursaydı gol olacak. Böyle vursaydı tam dönecek. Hocam ödevinizin var ya.
Eldiven yok fazla.
Karşımızda. Ha.
Devam.
Ahmet'e ver. Ahmet.
Bak sana ne güzel pas veriyorlar Ahmet. Sen de pas ver.
Lan.
Evet, touch.
Ahmet oraya gitsene.
Yeşil kullanıyor.
Sen kullan taşı. Taş oğlum elle atacağım. Hocam elle atma.
Adını, Ertuğrul adını sor arkadaşının.
Oradan atmayacağım.
Adını biliyor musun arkadaşının?
Hı hı.
Söyle ismini arkadaş.
Hamza Ali.
Hamza Ali. Tamam, Hamza Ali diye seslen. Tamam, devam.
Böyle
Çok güzel. Devam.
Hocam e, e, elim o kadar üşüyor ki.
<laughs> Kameralar oynuyor.
Pas!
Devam, yürü.
Hocam çekin. Hocam. Ayağına vur. Ahmet. Hocam. Hocam.
Evet, top çıktı, korner.
Hocam. Nasıl oluyor?